Köprüde araba patlatmışlar.
Abi adamın nasıl pingi var biliyor musun? Efsane. Adam sekerek gidiyor. Böyle takıla takıla gidiyor.
Köprüde ekip kesin vardır ya.
Bunlar harekete geçti herhalde. Araç almış olabilir.
Allah senin pingine sıçayım ben. Aa adam ne biçim abi?
Hala bana deniyor lan.
Basıyor, bastı, bastı. Burada.
Ulan havada vurdum herifi havada.
Helal.
Gelenler var.
Geldi geldi.
Marked a location.
Ha, adamlar şuraya yanımıza indi lan.
Adamlar inemediler bu arada.
Bir tanesi çok kötü bir yere düştü de bende sadece tabanca var abi.
Valla süsleme yapıyorum ben.
Watch out. Watch out.
Her an sprey yiyecekmiş gibi hissediyorum ya.
Ya.
Şurada fişek var abi.
Watch out.
Yeni atıldı. Yeni ışığı yanıyor. Işığı sön, şeyi yanıyor. Neydi onun adı?
Ha drop şurada.
Dumanı tutuyor.
Dumanı tutuyor.
Marked a location.
Görüyorsun değil mi Ahmet abi sen?
Gördüm ben de gördüm.
Gördüm.
Oğlum başkaları da mı geliyor lan? Oy oy
Abo.
Abi şurada adam var şurada.
oy oy oy.
Watch out.
Burada adam var.
Abi ben
Yerde yatıyor lan herif, yerde yatıyor. Bitti mi lan herifler? Oha.
Sanırım bitti bura. Bura bitti de öbür takım da vardır. Öbür takım iki takım var burada.
çatıda mı o?
Değil. Öldü mü? Yok yok, evde biri var, evde biri var.
Abi burada bitti ama bilmiyorum.
Var var.
Evde biri var.
İki takım var burada ya.
Ben yanaştım. Burada abi herif.
MKS varmış. Araç, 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 araç.
Oğlum burada.
Araç geldi.
Abi evi alalım.
Durdu.
Ben de ev aldım.
Ben gördüm.
Soldan kayalardan geliyor.
Lan!
İki baygın.
İki baygın da beni vurdular amına koyayım.
İki baygın.
Bir mi kaldı?
Son kaldı galiba ora. Ahmet abi basıyor.
Hayır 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 hayır. Basıyor, bastı bastı. Burada.
Ulan havada vurdum
Helal.
Çok iyisiniz abi.
herifi, havada. Atlarken.
Vallahi şarjör yenilemeye bastım anasını satayım.
Çok iyi abi. Bu iyi, bu iyi.
Aynen bu iyi.
Ahmet nasıl sen de birleş ya?
Sende kaç Kerim abi?
4 benle.
Tamam ben de 5 iyi ya şimdilik.
Hasarım çok muhtemelen benim de.
Abi şuraya bak, baskın dolu. Yaşanmışlıklarla dolu şurası. Haritanın yarısı buraya gelmiş. 3 biz geldik. 4 bir takım gelmiş. Arkadan 4 bir tane geldi değil mi?
Oo, karşıya gitmemiz lazım abi.
Oo, köprü diyorsun.
Hayda.
Fight diyorsun. Pusu diyorsun.
Bakacağız.
Şuradaki drop'a dönsene.
Marked a location.
Nerede?
Hemen solda bak, işaretlediğim yerde abi.
Marked an airdrop.
Varsa bir kask yelek alayım ben ya.
Watch out! Watch out!
Ne oldu lan?
Watch out!
Ben görmüyorum abi.
AVM var.
Araba geldi, araba geldi.
Araç araç araç.
Araba gitti.
AVM var, çektim.
Abi arabaya binelim, arabaya binelim, arabaya binelim. Burada kötü kalırız.
Hadi.
Abi arabaya binelim. Ahmet abi.
Neredeler?
Ha nerede?
Abi kötü kalırız, çok kötü kalırız.
Marked a location.
Şurada durdular.
Tamam. AVM çektim ben beyler şu an.
Hiçbir şeyimiz yok çünkü cover'ımız yok.
Haberiniz olsun. Burayı tutmadılarsa eğer.
Kasılma var.
Deniz fenerini alayım mı? Dolu.
Al anasını satayım.
Olabilir.
Almadılarsa al ya. Aldılarsa da evden çıkaracağız artık. Ne yapalım?
Şurayı. Heh, oraya buradan güzel oynarız.
Buradan her yere güzel oynarız ya bence.
Köprüye bir bakalım. Tutan var mı?
Aşağıdan geliyor aşağıdan.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Baydım.
Nerede abi?
Marked a location.
Burada baydım ben birini.
Abi bir şuradaydı da.
Abi karşıdan fişek attılar.
Marked a location.
Köprüde araba patlatmışlar.
Abi adamın nasıl pingi var biliyor musun? Efsane. Adam sekerek gidiyor. Böyle takıla takıla gidiyor.
Köprüde ekip kesin vardır ya.
Bunlar harekete geçti herhalde. Araç olabilir.
Allah senin pingine sıçayım ben. Aa adam ne biçim abi?
Ben adamları göremem. Bir işaret atın. Ben adamı görmedim daha hiç.
Şuradan geliyor.
Marked a location.
Burada.
Gelecek ya da. Aha geliyor geliyor. Abi adamın pingi var yalnız ha. Korkunç pingi var hem de.
Ahmet abi senin leş geldi mi o adam? Şu an adam öldü mü?
Şimdi öldü.
Şu an öldü.
Abi bu nasıl ping ya? Aa lan herif bir duruyor bir gidiyor. Lan boşa attım 2 tane 3 tane mermi ya.
Kanka bize söyle, biz atıverelim ya. Ha, susturuculu sıkıyor orada biri.
Bir de ne oluyor?
Watch out!
Şuradan bakıyor.
Gördüm.
Çok iyi.
Tam şuradaydı abi.
Marked a location.
Biraz sağla attı biri.
Evet bakıyorum ama göremiyorum.
Bana attı.
Nereden atıyor?
Ben görmedim.
Abi şu pinkliğin var ya. Bir düşürsem herifi.
Bir tane body shot'ı var.
Abi herifte nasıl bir ping var ya? İnanılmaz ya. Arabayla gelecek.
Nereden bakıyor?
Abi nereden atıyor bu adam? Ben
Bilmiyorum ki nereden baktığını ben de görmüyorum.
gördüm. Ah be.
Neresi?
Geçti.
Arabaya binip gelecekler muhtemelen abi.
Ya da gidecekler.
Yok abi yok. Yok abi. Onlar şey arayacak muhtemelen. Karşıya geçmek için. Hadi gidelim mi?
Hadi gidelim abi. Abi bence militerinin içinde bir yerlerde bir yer alalım ve alan daralsın.
Aa, adam var adam var adam var adam var. Baygın abi. Dön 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 dön. Lan dönsene.
Can basıyorum bir saniye.
Burada burada önümde.
Bitti abi.
Bitti mi?
Bitti.
Arka kontrolü
Bu alandan çıkmazlar herhalde artık ya Ahmet ha. Çıkarlar mı diyorsun?
Abi bizim o bıraktığımız ekip belki gelir yani, belli olmaz.
Yetişemezler diye düşünüyordum ama gerçi adam sayısı da düşmedi.
Valla ufak bir kasıldım ben ya.
asılma var.
Karşıda mı?
Önümüzde ateş de var.
Military. Nerede?
Bina içi ya da açıkta.
Aa, C'lerin birinde.
Açıkta bence.
C'lerin birinde de bize göstermiyor.
Tam şurada drop var.
Marked an airdrop.
Burada da var.
Watch out!
Hiç bize göstermiyorsun ama sen. Açıkta bize göster.
O başka bir yere mi oynuyor ne abi?
Aa, şurada adam gördüm.
Watch out!
Karşıya mı oynuyorlar acaba? O hala 18 kişi var ha.
Tam alan ortasındayız.
Yine alandayız abi. Aha.
Tam ortadayız.
Marked a location.
Şuradan geleceğim.
Korkulu bir yer burası ya. Çok ya yiyecek mi sana?
Diğeri nerede? Ah be. Geçen var mı ona? Geliyor.
Geliyor.
Yok, ben oraya bakıyorum.
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Ah be. O da bayıldı.
Çektim onu, çok iyi.
Şurada.
Şurada biri var.
Watch out!
O baygın işte benim de. Benim AVM mermisi bitiyor tabii bu arada.
Ağaç girdi araya ya. Şuralarda biri vardı.
Watch out!
Sis geldi.
Sisledi.
Aynen. Hoppa.
Aa, şey bakıyor bize. C'ye bakıyor.
C'de nerede abi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum biri oraya drop çağırmış ya.
Çek attılar. Adam manyak ama.
Biri geldi sise.
Bana deniyor birisi de göremiyorum nereden denediğini.
Ben gördüm gördüm gördüm.
Hah, gördüm. En soldan deniyor.
Aynen.
Watch out!
O iki pencereden birinden deniyor.
Abi sola sağa dikkat edelim de çünkü her an baskın yiyebilecek bir yerdeyiz biz şu an.
Evet. Ve 17 kişi var şu an, biliyor musunuz?
Abi ben kasılıyorum şu an bir de.
Ben de kasıldım.
Evet solumuzda adam var şurada.
Watch out!
İso oraya oynama da.
Drop'ta.
Watch out!
Abi buradan yiyorum ben. Ben arkadan yiyorum, haberiniz olsun.
Nereden? Geldim.
Biz şuraya cover alalım.
Nerede adam?
Şuraya cover. Abi gitme gitme gitme. Buraya cover alalım biz. Bizi görüyor çünkü. Ben göremiyorum.
Sis var abi. Gördüm.
Ben cam basıyorum.
Sen beni görüyor musun ya? Sen ciddi misin? Arka
Şurada birini gördüm.
Watch out!
tepeye doğru gitti.
İki kişi gördüm orada.
Şu alana 14 kişi mi abi şu an?
Alanı da bize vermedi ha. Şuraya baydım.
Watch out!
Bana attı bir tane.
Nereden atıyor göremiyorum ki.
Marked a location.
Hala bana deniyor ya.
Tepe bug'ı var.
Aşağıdakiler çıktı.
Ahmet soluna dikkat et abi. Nereden sıkıyor o?
Abi biz alanda değiliz abi ya.
Ben alandayım abi.
Ben de şu sol tarafa gidiyorum abi, haberiniz olsun. Alana şuradan gireceğim.
Tepe tepe.
Abi hangi tepe?
Marked a location.
Sola doğru geçti oradan. Aldın mı sen?
Ah çektim onu. Güzel oldu.
Ha, biri orada aşağı doğru iniyordu.
Buradakiler çıkacak. Öldürdüm aşağıdakini. Kim kaldı? 6. Şurada karşımız kaldı.
Orada mı hala?
Biraz daha soldan. Tam tepede abi. Şey ucu, kafasının ucu görünüyor.
Yatıyor.
Soldan biri daha sıkıyor bana bu arada.
Can toparlıyorum. Hafif sollu ağacın dibinden mi sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Anlayamıyorum ki görsem.
Hiç göstermiyor ya. Ama sıkıyor yani anlamsız bir şekilde. Nasıl sıkıyor acaba?
Enerji basalım abi.
Alana nereden gireceğiz ki?
Tam ortada buluşacağız ya şu an.
Bir de soldaki ağacı kullanacağız gibi. Kafayı çıkardı tepede ağacın arkasından.
Hangi ağaç abi?
Marked a location.
Bir body shot'ı var.
Bana da açık vermiyor. Verse
Marked a location.
Şurada vurdum.
bana açık vermiyor işte.
Aa, aşağıdan geliyor.
Marked a location.
Ben girdim ama.
Aşağıdan geliyor abi.
Senin dibinde mi hani?
Benim kask kaldı.
Lan yapma.
Ahmet abi alanda kalacaksın.
Marked a location.
Ağaçtakini aldınız mı?
Bir daha düştü. Bir kaldı abi.
Alana mı düşecek?
O da alana düşecek.
Öldü öldü şurada.
Watch out!
Helal beyler.
Bu kadar.
Bravo.
Benjamin'miş.
Bravo.
Düşürmüştüm ben bu elemanı. İsmail'e bak.
Yes.
Maşallah var. Elinize sağlık.
Abi hasarlara bak ya.
Bakacağım abi.